Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Alfabahis firması ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Şu anda içerisine giriş yaptığımızda firmanın spor bahisleri bölümü üzerinde yer almaktayız. Ki zaten firmanın iki adet kategori seçeneği bulunmaktadır. Spor bahisleri ve canlı bahis. Kategori seçeneklerinizin az olması sizleri yanıltmasın. Oldukça geniş bir bahis listesine sahip olacaksınız. Örnek olarak şurada göreceğiniz üzere futbol spor dalı üzerinde şu anda tam 43.314 tane tahmin yapabilme seçeneğiniz bulunmaktadır. Arayüzü de oldukça kolay kullanıma sahip bir arayüzüdür. Gerçekten iyi bir yapıya sahip olduğunu söylemek isterim. Aşağı indiğinizde de firmanın lisans bilgilerini ve ödeme yöntemleriyle ilgili logoları burada görebilmeniz mümkündür arkadaşlar. Alfabahis firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere ulaşabilmek için videonun açıklama kısmında yer alan linke tıklayarak buraya erişim sağlayabilir ve ayrıca adres güncellemelerinden ve çok daha geniş detaylı bilgilerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve bol kazançlar dileriz.